Şenol Güneş futbolun küresel sermayeye bağlanmasının ardından çok güzel bir söz söylemişti. Futbolu eskiden fakirler oynar, zenginler izlerdi. Şimdi ise zenginler oynarken fakirler izliyor. Bu sadece sahadaki oyunla değil, son yıllarda kulüplerin yönetimine kadar giren bir söz olmaya başladı. Kulüpler artık belli bir ücretlerle tıpkı futbolcular gibi, antrenörler gibi satılığa çıkartılıyor. Tabi talipler olmasa bunlar yapılmazdı. Rus milyarder olan Abramovich'le başlayan kulüp satın alma furyası, zengin iş adamlarını artık kulüplerin içine daha çok sokmaya başladı. Bugünkü konumuz da dünyanın en zengin kulüp sahipleri ve servetleri hakkında olacak. Beğenerek veya abone olarak destek olmayı unutmayın. Amerikalı bir iş adamı olan John Henry, futboldaki girişimine ilk olarak iki bin dokuz yılında Marsilya denemesiyle başlamıştı. Teklifi yeterli gelmediği için tabi o kulübü alamadı. iki bin on yılında bir spor projesine imza atmak için Fenway Spor Grubu'nu devraldı ve bu sayede Liverpool kulübünün de yeni sahibi oldu. John Henry'nin sahibi olduğu Fenway şirketinin hissedarlarından biri de ünlü basketbolcu LeBron James. Henry'nin de kişisel serveti tahmini olarak iki nokta sekiz milyar dolar. Dan Friedkin. Hayata babasından kaynaklı olarak zengin başlayan Dan, babasının kurduğu The Friedkin Group, Gulf States ve Toyota Distributors şirketlerinin C E O'luğunu yapıyor. elli beş yaşındaki Amerikalı milyarder geçtiğimiz sezon Cengiz Ünder ve Mert Çetin'in de formasını giydiği İtalya Serie A ekiplerinden Roma'yı yaklaşık olarak beş yüz doksan bir milyon euroya bu kulüp çok daha iyi yerlerde olmalı diyerek satın almıştı. Babasının şirketlerinde çalışan Dan Friedkin'in toplam kişisel serveti dört nokta bir milyar dolar. Nereden baksan bir dokuz kere daha alabilir Roma kulübünü. Glazer Family. Manchester United'ın taraftarlarının yıllardır bıkıp sürekli olarak protesto ettiği bir aile onlar. En son Avrupa Süper Ligi olayından sonra sahayı basıp olay çıkartmışlardı. İnşaat, fast food, banka ve çeşitli alışveriş merkezlerinin sahipliğini yapan bu aile taraftarlar tarafından artık hiç sevilmiyor. Taraftarlar iki bin beş yılında bu ailenin Manchester United'dan uzaklaşması için F C United of Manchester diye bir kulüp bile kurmuştu. Glazer ailesi de Manchester United'ı günümüzde satmaya çalışıyor. Hem beğenilmiyorlar hem de istenmiyorlar. Ailenin toplam serveti ise dört nokta yedi milyar dolar. Glazer ailesi bu kulübü iki bin beş yılında sekiz yüz bin pound karşılığında satın almıştı. İngiltere'nin en zengin beşinci insanı olan Joe Lewis zaman zaman parasını harcamaya Türkiye'ye bile geliyor. seksen dört yaşındaki İngiliz Premier Lig ekiplerinden Tottenham'ı satın alarak futbola adım atmıştı. Güncel sahip olduğu tahmini bütçe ise yaklaşık olarak beş milyar dolar civarı.
Şimdiye kadar saydığımız herkes Premier Lig'in marka değerinden dolayı oradan bir takım almayı seçmiş. Atletico Madrid kulübünü satın alan Idan Ofer'in kulübünü satın alma sebebi ise direkt olarak yatırım. Futbolla büyümedim ama yatırım yapmak için büyük bir potansiyel olarak görüyorum diyen İsrailli iş adamı, Real Madrid ve Barcelona'yı alamıyorum çünkü taraftarları çok sahip çıkıyor. Atletico Madrid bu yüzden en iyisi açıklamasını yapmıştı. İsrailli'nin bilinen serveti ise tahmini olarak altı nokta dört milyon euro. Rus iş adamı olan Dmitri Rybolovlev, diğer milyarderler gibi zengin bir aileden gelmemiş. Aksine kendi emekleri sayesinde burada olmuş biri. Annesi ve babası gibi doktor olmak için eğitim alırken ilaç firması kurup birden yükselen Dimitri, kazandığı paralarla çok büyük karlar elde etmiş. Sonrasında ise bankacılık eğitimi de alarak kendi bankasını kurmuş. Bu bankanın bütün hisselerini de satıp potasyum işine girdikten sonra şansına da potasyum çok büyük değer kazanıyor. Sonra ise Fransa Lig bir ekiplerinden Monaco'yu iki bin on bir yılında satın alıyor. Ardından şampiyon bile oldular zaten. Rybolovlev'in kişisel servetinin tahmini olarak altı nokta yedi milyar euro olduğu düşünülüyor. Kurduğu kablo şirketiyle köşeyi dönen Amerikalı Rocco Commisso, iyi seviyede futbol oynayıp bu sporu sevdiği için üzerine gitmeye devam etti. Satın alma işlemleri ise önce New York Cosmos'la başladı, ardından da Fiorentina'ya geldi. Tabi kulübü iki bin on dokuz yılında aldığı için henüz iyi seviyelere taşıyabilmiş değil. Ama çok zengin bir iş adamı olduğu için yakın zamanda kulübün adını fazlasıyla duyabiliriz. Yaklaşık olarak Fiorentina başkanı olan Rocco Commisso'nun kişisel serveti yedi nokta iki milyar dolar. Nasır El Halifi bu listede bu kadar erken beklemeyeceğiniz bir isim olabilir. Katarlı olan, geçmiş dönemde de profesyonel şekilde tenis oynamış olan iş adamı, sadece Paris Saint-Germain'in değil, aynı zamanda ülkemizde de yayıncı kuruluşluk görevi yapan beIN Sports'un da sahibi. Kişisel serveti ise sekiz milyar dolar olarak biliniyor. Arsenal'ı satın aldıktan sonra sahada kazanılan başarı umurumda bile değil. Biz Şampiyonlar Ligi'ne gittikçe kulüp değer kazanıyor ve hisselerimiz artışa geçiyor diyen Stan Kroenke, amacının zaten kulübün başarısı değil kendi cebinin dolması olduğunu belli ediyor. Zaten kulüpte alanında uzman kim varsa yerinden ayrılmıştı. Onların yerine ise tek tek finansla eşdeğer biçimde olan mevkide insanlar yerleştirdi. Sebebi ise kulübün değerini iyice arttırabilmek. Belki de bu sayede kendi cebini doldurarak koskoca Amerika Birleşik Devletleri'nin en zengin elli dokuzuncu insanı oldu. Ama futbolda zevki de bir o kadar azalttı. Yatırımları ise sadece futbolda değil, N B A takımlarından Denver Nuggets'ı bilenleriniz vardır. Onun da sahibi aynı kişi. Stan Kroenke'nin tahmini olarak servetinin sekiz nokta iki milyar dolar olduğu biliniyor.
Jidong Zhang, koskoca Çin'de serveti sayesinde ülkenin en zengin dokuzuncu insanı olmaya kadar yükseldi. Tabi bunların olma sebeplerinden en büyüğü zengin bir aileden gelip iyi eğitimler alması. Inter kulübünü de babasıyla beraber satın almıştı. iki bin on altı yılında yapılan anlaşmaya göre yıllardır düşüşte olan Inter'i satın alarak şampiyon bile yaptılar. Jidong Zhang'ın tahmini olarak bilinen kişisel serveti sekiz nokta üç milyar dolara kadar uzanıyor. Geldik bu işlerin başlangıcını yapan Rus milyarder Roman Abramovich'e. Şirketlerinin yanı sıra mafya ve silah kaçakçılığı işiyle de değerine değer katan, sonra da kulüp satın alma işini yapıp öncü olan İsrailli Rus milyarder iki bin üç yılında aldığı Chelsea ile birçok başarıya imza atmıştı. Bu dönemde fazlasıyla kupa kazandılar. Muhtemelen yatırımlarının karşılığını da alıyordur zaten. Serveti şu anda on dört nokta sekiz milyar dolar olarak tahmin ediliyor. Dünyanın en zengin yüz yirminci insanı da Abramovich aynı zamanda. Andrea Agnelli, Juventus kulübünün başkanlığını yapan İtalyan iş adamı, İtalya'da eli kolu çok uzun olan biri. Kulübün bir kötü gidişatı vardı ama onun gelişiyle sportif anlamda çok iyi yere geldiler. Ayrıca dayısı Fiat marka otomobillerinin sahibi. Kendisi de Juventus'un. Ailecek yok yok denilebilecek seviyede zenginler. Andrea Agnelli'nin bilinen serveti ise şu anda yaklaşık olarak on beş milyar dolara kadar uzanıyor. Şimdi anlatacağım kişi ise kartlarda da çıkacak olan City Football Group projesinin baş mimarı olan Şeyh Mansur. Birleşik Arap Emirlikleri'nin petrolü sayesinde zengin olan, gelen parayı da arttırabilmek için her şeyi yapan bu ailenin bir ferdi olan Mansur'un serveti şu anda yirmi iki milyar dolara kadar uzanıyor. Dietrich Mateschitz'in projesi olan Red Bull'un da futbolda amacını anlatmıştık. Küçük bir enerji içeceği furyasıyla başlayan serüven onu nerelere kadar getirdi. Yaptığı yatırımları genelde sporcular üzerine yapıyor. Yatırımlarından da sık sık olumlu geri dönüşler ve paylar aldığı için yükselişi durdurulamıyor. Hem Red Bull hem de City Football Group videolarına kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Dietrich Mateschitz'in serveti şu anda yirmi sekiz nokta bir milyar dolar. Videomuzun burada sonuna geldik. Beğenerek veya abone olarak destek olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.